Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok pratik bir tava böreği tarifim var. Ee, sabah kahvaltılarınız için bunu önceden de hazırlayabilirsiniz. Ya da iki üç tane yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. İstediğiniz gibi e, daha sonra çıkarıp kullanabilirsiniz. Sadece kahvaltı için değil, tabii ki misafirlerinize ikram etmek için de kullanabilirsiniz. Ben bunun için üç adet yufka kullanacağım arkadaşlar. Yufkamın birini yerleştirdim. Diğerini yırtıyorum. Alabildiğince yırtıyorum. İstediğim gibi küçük küçük parçalara ayırıyorum. Tavamın dibine çok az yağ sürdüm ben. Yani bir yemek kaşığı kadar ancak diyebilirim size. Evet. Beyaz peynirim vardı. Onu rendeledim ve içerisine e, isterseniz kaşar peyniri koyabilirsiniz. E, benim tel peynirim vardı biraz. Ondan koydum. Siz istediğiniz peynir çeşitleriyle de yapabilirsiniz. Bu kadar basit diyorum. Bir çay bardağı da sütüm var. Onunla da ıslıyorum bu şekilde. Gelişi güzel yerleştiriyorum en üstte yerleştireceğim yufkayı. Ben bunu akşamdan yapıyorum ama tabii ki yarına pişireceğim. Hem sütü iyice içine çekecek, dinlenmiş olacak, daha da e, güzel olacak. Ve üzerine de tereyağı küçük küçük parçalara ayırdım. Bunları ilave ediyorum. Bu şekilde dolaba alıyorum tava böreğimi ve e, pişirdiğim zaman tabii ki tekrar pişirirken de paylaşacağım sizinle. Tava böreğimizi şimdi ters çevirdim şöyle. Zaten tek bir daha şeyle e, spatula ile çevrilebiliyor. Evet. Evet arkadaşlar, tava böreğimiz pişti. Aslında bunu e, makasla da kesebilirdik ama şu an bulamadığım için bıçakla kesmeyi deniyorum.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.